Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Mayıs ayının ilk 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Tarot Dünyası hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yolculuklarınız var bu dönem. Hayatınızda koşturmacalı bir döneme giriyorsunuz. Zaman size yetmeyecek olarak hem tatil hem de iş konusu bir arada gözüküyor bu yolculuklarda. Uzun zamandan beri iş konusuyla ilgili beklediğiniz bir haberin aydınlığa çıkması, arkasından da seyahatleriniz birdenbire ortaya çıkacak. Aslında bunu biraz bekliyorsunuz, biraz da konduramıyorsunuz ama bu seyahatleri işin sebebiyle yapacağınız özellikle ilk iki seyahat sizin kariyer basamağında ilerlemenize vesile olacak. Uzun zamandan beri iş konusunda sıkıntı yaşayan bir terazi burcuysanız bu dönem kapınıza gelecek iki farklı teklifle gündeminiz bir anda değişecek. İkisi de sizin için olumlu olacak ama ikincisi biraz daha sıkıntılı olabilir. O yüzden ilk tercihi kullanmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. İkili ilişkiler anlamında aileler arasında sıkıntılar yaşayan, yani ilişkisinin tam ortasında aile konusuyla problem yaşayan bir çiftseniz, özellikle terazi burcu bu dönem alttan almaya çalışacak olarak gözüküyor ama burada karşı tarafta onu destekleyecek tavırlar içerisinde olduğu için bir süre ailelerin uzlaşmasını bekleyip arkasından hamle yapmaya karar verecek olarak gözüküyorsunuz. Bu konu biraz uzayacak arkadaşlar. O yüzden bu aldığınız kararı uygulama sırasında sabrınız çok sınanabilir. Bazı şeyleri görmezden gelmek, üstünü kapatmak gibi olabilir. Bu dönem problemleri çözme yönüne gitmenizde fayda var. Beklemek size zarar verebilir bu dönem. Evinizin içerisine alacağınız 3 farklı eşya sizi mutlu edecek ya da uzun zamandan beri planladığınız 3 tane eşyanın gelişi gözüküyor. Hayatınızda bir kadın, rol model şeklinde bir kadın. Bu dönem onun rahatsızlığı, özellikle beyin kısmındaki rahatsızlıklarıyla ona yardımcı olma çabasında veya ona destek olma çabasında olacağınız bir süreç gözüküyor. İki farklı dileğiniz var. Kısa vadede gerçekleşmesini istediğiniz. Bu dilekler birbiriyle bağlantılı, birisi olduğunda diğerinin de zemini hazırlanmış olacak ama Siz bu bağlantıyı çok da bir arada istemiyorsunuz. Aslında iki farklı yerden kaynaklanması sizin için daha iyi olacak ama ne yazık ki bu konuda bir çözümünüz yok ama bu şekilde olması da size yararlı olacağını unutmayın. Aile bağlarınızdan 3 ayrı kısmet alışınız var. Bu dönem size hem maddi anlamda hem de manevi anlamda destek olacaklar. Sırtınızı döndüğünüz ince uzun boylu bir kadın bu dönem sanki uzaktan uzağa size laf atıyor şeklinde yorumlar gelecek kulağınıza. Çok önemsemeyin. Aslında bu biraz da doğru olmayacak. Yani söylenen şeyler bu dönem size aktarılırken ya abartılacak ya fazlasıyla kelime katılacak. O yüzden bu dönem bu dedikodular kulağınıza geldiğinde çok önemsemeyin. Hatta bu dedikoduları size getiren kişiler ileriki hafta içerisinde de sizi sıkıntıya sokacak konuşmalar geçirecek olarak gözüküyor. Taşınma bir gündeminize olacak arkadaşlar ama bu iş ve kariyer anlamındaki bir taşınmadan bahsediyor. Eviniz, haneniz değil. Yani iş yeriniz başka bir yere taşınmak durumunda kalabilir veya siz işiniz sebebiyle başka bir yere geçiş yapabilirsiniz. Yani bölüm, şehir veya başka bir taşınmadan bahsediyor burası. Ayak bağlarınız var. Geçmişten bugüne kadar süregelen bazı ayak bağlarınız, yani sizin sorumluluklarınız üzerinizden bir türlü indiremediğiniz konular. Bu konuları artık takmamayı öğreniyorsunuz. Bu kolay bir şey değildir terazi burcu için ama bunlarla yaşamayı, bunların hayatınızdan çıkmayacağını anlama durumundasınız. Yani bunu yaparken de aslında belki de en fazla bu olaylar benim hayatım boyunca olacak, herkes beni anlamayacak cümlesini çok fazlasıyla içselleştireceğiniz bir durum söz konusu. Yurt dışı ile bağlantılı bir kısmetiniz var. 4-5 tane arkadaş bir araya gelip bir plan yapmışsınız. Bir tatil planı da olabilir bu. Bir iş konusu da olabilir ama bunun sonucunda bir kısmet kazancı var. Bu kazancı hemen bir anda olacak demiyorum ama bazı şeylerin temeli bu 5 kişinin bir araya gelmesinde söz konusu olacak. Aile içerisinde bu dönem sizi destekleyici, özellikle çekirdek ailenizde sizi bu dönem çok fazla destekleyici olaylar olacak. Sanki siz aklınızdan geçirdiğinizi sizin yerinize aileniz gerçekleştiriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Özellikle evli olan terazi burçları bu dönem eşlerinden çok fazla destek görecekler.
Bekar olan teraziler ise hayatlarındaki girecek olan ya da hayatlarındaki var olan kişinin bu dönem duygusal anlamda yanlarında yer alması sizi motive etmek için yeterli olacak gözüküyor. Kendi içinizde bir öfke patlamanız var. Yani bazı şeyler ben yapıyorum yapıyorum neden olmuyor? Bir şeyleri çabalıyorum, son noktasına geliyorum, niye burada tıkanıyorum sorusunu sorarken bulabilirsiniz ama sizin zaman konusundaki aceleciliğiniz, sabırsızlığınız bu dönemdeki sorunuzun cevabı arkadaşlar. Bunu yaparken hani diyeceksiniz ki 7 gün 24 saat mi? Öyle bir zamandan bahsetmiyoruz aslında. Sizin hazır olduğunuz şeye etrafınızdaki insanların hazır olmayacağını kabullenmeniz gerekiyor. O yüzden doğal akışını da bırakmanız gerekiyor. Bir çocuğa doğar doğmaz yürümeyi öğretemezsiniz. Mesela onu öğrenebilmesi için belli becerileri kazanması, onun o kısma eklemlerinin hatta beyninin de hazır olması gerektiği gibi bir durum var. O yüzden siz bu konuda bir şeyleri hani emeklemeden yürümek deriz ya biz, onu yapma çabasında olmayın. Sizinle birlikte o süreci kim yaşayacaksa onların da hazır olması gerekiyor çünkü. Bu dönem kafanızdan geçeni ağzınızdan aynı şekilde çıkmadığını fark edeceksiniz. Yani kafanızın içerisindeki düşünceyi aktarırken yanlış anlaşılan cümleler kurduğunuzu fark edeceksiniz. Bu birkaç kişi tarafından size telkin edilecek ama düşüncelerinizle ağzınızdan çıkan kelimeler, hatta yaptıklarınız aynı olmayacak bu dönem. O konuda çok zorlanacaksınız. Yapmak istediklerim ve yaptıklarım arasında bocalıyorum kelimesini çok kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşadıklarına bakıyoruz arkadaşlar. Bayağı kendi içinizde bir savaş veriyormuşsunuz gibi gözüküyor ama bunu yaparken de hani çok zorlanarak değil. Bazı şeylerin zamanı geldi, artık onları kendiliğinden olduğunu fark edeceksiniz. Yani bunu oturup da ben böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım diye kendinizle cebelleşirken bulmayacaksınız kendinizi. Aksine aslında ben bunu zaten buradan yapıyorum, şimdi bu konuyla mı uğraşıyorum cümlesini daha çok kurabilirsiniz. Evet, nazarlarınız.
Aile bağlarınızdan 3 kişinin nazarını çok fazla alıyorsunuz ki bu dönem neredeyse hani kapı çaldığında onlar gelmesin diye dua edeceğiniz durumlarda söz konusu olacak. Büyük bir kısmetiniz var arkadaşlar. Maddi anlamdaki bir paradan bahsediyor burası ama bu para geldiği gibi de gidecek olarak gözüküyor. O yüzden hani ben ne için uğraşıyorum cümlesini kurabilirsiniz. İki tane asa çıktı. Dışarıdan gelecek iki haberle güç kuvvet kazanımınız var. Devlet kapısından beklediğiniz büyük müjdeli bir haber alacaksınız. Bir de toplu para gözüküyor. Burada yüzük gözüküyor arkadaşlar. Bu yüzük bekarlar için evlilik anlamında olurken evliler için de bu dönem evliliklerinde yeni bir kademeye geçiş, yeni bir tekrardan belki de daha sıcak bir ilişki yaşanılan döneme gelişilebileceğini gösteriyor bu. Duygusal anlamda kendinizi tamamlayacağınız bir süreci anlatıyor. Hanenizin içi temizli, aydınlık hale geliyor. Bu dönem 3 tane dileğiniz var ama bu 3 tane sıkıntı aslında aydınlığa çıkacak mı sorusunun cevabını arıyoruz. Bir tanesi kaplumbağa çıkmış. Burada bir taşınma, ev, hane ile ilgili bir konu. Bunun için biraz daha zaman var. Bunu bekleyeceksiniz. Fincanın içindeki taşınma iş yeriyle alakalıydı. Sizin buradaki sorduğunuz evle ilgili taşınma olarak gözüküyor. Bu da zaman var. Daha en azından 6 ayı daha gözüküyor burada arkadaşlar. Şimdi burada geçmişten size düşmanlık yapan bir kişiyle yüzleşip yüzleşmeyeceğiniz sorusunun cevabı. Evet, yüzleşeceksiniz ama bunu şu an yaparsanız zararlı çıkabilirsiniz. O yüzden zamana bırakın. Üçüncü konu iş ve kariyer anlamında beklediğiniz atılımlar için bu dönem biraz daha nadasta size zaman veriyor burası. Tekrar söylüyorum, bu zaman sadece sizinle alakalı değil. Siz her şeyi yapıp oluşturmuş olabilirsiniz ama sizin karşınızdaki insanların da bu konuda ferahlatacak haberlere ihtiyacı olduğu anlamına geliyor ki burada kalbinizin bir süre sonra ferahlayacağı, sıkıntılarınızın bir anda hepsinin birlikte gideceği anlamına geliyor burası. Çünkü kalp şeklinde çıkmış, kalbiniz şu an sıkıntıda ama ferahlayacaksınız. Biraz olayları doğal akışında yaşamayı tercih etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Mayıs ayının ilk 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.